Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Ayça Ayşin Turan, aşk yok, iş odaklıyım. Ayça Ayşin Turan, meslektaşı Türkü Su Demirel ile Etiler'deki bir kuaförden çıkarken objektiflere yansıdı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Turan, iş odaklı bir sene geçirdiğini söyledi. Ayça Ayşin Turan, şimdi de bir iş toplantısına gideceğim. İnşallah oradan da olumlu bir haberle sizlere bir sonraki röportajımızda anlatırım ifadelerini kullandı. Turan, aşk hayatını sorulması üzerine, benim şimdilik aşk durumum yok. Az önce iş odaklıyım diyerek sinyali verdim. Ne isteyip ne istemediğini yaş ilerledikçe daha net bir şekilde anlıyorsun. Ama bu da bana kalsın, hayırlısını isteriz diyerek güldü. Türkü Su Demirel ise dizimiz yeni final yaptı. Şimdi de yeni projeler için görüşmelere başladık ifadelerini kullandı. Demirel, gazetecilerin özellikle istediğiniz bir proje var mı sorusuna, bu geniş geniş düşünülmesi gereken bir şey. Ben bir önceki projemde dilsiz bir kızı canlandırıyordum. O tarz karakterleri daha özel oluyor tabii diye yanıt verdi. Anne bebeğiyle müstehcen paylaşım yapıp para istedi. Türkiye'de yeni doğum yapmış bir kadın bebeğiyle birlikte cinsel içerikli videolar paylaşıp para talep etti. Kadının bebeğini emzirirken kendisini ve bebeğini teşhir ettiği bu görüntülerin ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girdi. Türkiye'de sosyal medyada gündeme gelen bir iddia kamuoyunda büyük tepki yarattı. Gazeteci İbrahim Haskoloğlu'nun haberine göre yeni doğum yapan bir kadın bebeğiyle birlikte uygunsuz içerikler paylaştı. Sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlarda kadının bebeğini emzirirken kendisini ve bebeğini teşhir ettiği ve bu görüntülerin devamı için I B A N numarası vererek para talep ettiği öne sürüldü. Görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girdi. Yetkililer çocuğun korunması amacıyla adres tespiti için çalışmaların başlatıldığını ve gerekli hukuki sürecin talep edildiğini duyurdu. Rabia Soytürk'ün küvet pozları gündem olmuştu. Kimin çektiğini açıkladı. Son olarak Kör Nokta adlı dizide boy gösteren Rabia Soytürk kariyeriyle olduğu kadar özel hayatıyla da gündeme geliyor. Ocak ayında yirmi altı yaşına basan ve sevgilisi Samet Vuruşan'dan evlilik teklifi alan Rabia Soytürk son paylaşımıyla adından söz ettirmişti. Bali'de küvette objektif karşısına geçen ünlü oyuncu bu kareleri takipçileriyle paylaşmıştı. Daha önce birçok dizide rol alan Soytürk'ün küvet pozlarına binlerce beğeni ve yorum gelmişti. Bir etkinliğe katılan ve muhabirlerin sorularını yanıtlayan Rabia Soytürk, küvet pozlarıyla ilgili açıklama yaptı. İki nokta sayfanın haberine göre fotoğrafları annesinin çektiğini söyleyen ünlü isim, sevgilisi Samet Vuruşan'ın tepkisini de açıkladı. Rabia Soytürk, annem çekti, annem ile tatilimdi o benim. Hayır, kıskanmadı. Normal bence. Sadece aradı, o ne dedi diye konuştu.
Edirnede acı olay. Kalp krizi geçirdiğini fark edince kıraathaneye sığındı. Edirnede sabah saatlerinde meydana gelen olayda elli dört yaşındaki Ulaş Ciyerci yolda yürürken aniden fenalaştı. Kalp krizi geçirdiğini fark eden Ciyerci yakındaki bir kıraathaneye girerek yardım talebinde bulundu. Mekanda bulunanlara kalp rahatsızlığı olduğunu ve durumunun kötüleştiğini belirten Ciyerci, ambulans çağrılmasını istedi. Kıraathanedekiler vakit kaybetmeden yüz on iki acil servise haber verdi. Sağlık ekiplerinin müdahalesi yetersiz kaldı. İhbar üzerine olay yerine hızla ulaşan sağlık ekipleri Ciğerci'ye ilk müdahaleyi kıraathanede yaptı. Ardından ambulansla alınarak hastaneye götürülmek üzere yola çıkarılan talihsiz adam yolda yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. elli dört yaşındaki Ulaş Ciyerci hayata veda etti. Son anlar güvenlik kamerasında olayın en çarpıcı yanı Ulaş Ciğerci'nin kıraathaneye girişi ve yardım istemesi anlarının iş yerinin güvenlik kamerasına yansıması oldu. Görüntülerde Ciğerci'nin fenalaşmış halde içeri girdiği ve çevredekilerden yardım istediği anlar net bir şekilde görülüyor. Bu görüntüler olayın vahametini gözler önüne sererken izleyenleri derinden etkiledi.